Tekrardan merhaba arkadaşlar.
Carry them out of the...
Yani mikrofon sorunu o inanılmaz. Kayıt sistemi güncellendiği için çıkış girişleri ayarlamamışım. Vah vah falan falan. Allah'ım en sinir olduğum şeyler ya.
They'll not survive here, or they'll change into something evil.
Gereksiz gereksiz şeyler. Gidelim bari.
I sense a wolf. And men.
How many?
Bu iyi de kurt adam öldürmek istemiyorum.
Ten, no more.
Stay out of it.
Yani mikrofonu da kaydedemediğim için geri, gerideki görevlere gidemiyorum. Ya Allah'ım o kadar saçma ki. Tekrardan videoları çekemedim, oynayamadım yani. Oy ne yapıyorsunuz lan?
What are you doing here?
A she-wolf's been on the hunt the last few days. Killed a cow, wounded a man, so we set some traps. Stupid beast walked straight into one. <laughs> Once she tires, we'll set the hounds on her. Have us a wolf baiting.
What happened to your ear?
Why's it matter?
Hmm.
None of your ploughing concern.
Koca karıya veriyorlardı ya. Kulaklarını. Allah'ım ya.
Release the she-wolf.
Kurdu bırakın.
She's not weakened yet. She's raging. No, she's good as dead, but has yet to accept it.
Get out of here.
What? You dim in the head? Beast killed our cattle, and she'll keep hunting. Damn animal. It's the ploughing enemy. It's her or us.
My sentiments exactly.
We'll flay you alive, you wretch!
Aa.
Let him have it! Shit!
One cub lives.
Come on, no time for that.
Won't survive on its own.
Lead me to the crone.
Şunlarla da zaman harcamak istemiyorum ama neyse.
She's close. Somewhere here.
Go back to your wolf dreams, Baram. Save the cub. Go away, far away. Find yourself a comely wife, wolf, and live.
Let me help you.
No.
Remember, like a hounded wolverine she'll fight. She could kill you.
I know. Now go.
Patience, sisters. I sense him. He comes. You shall yet have his soul. His pain, his icy suffering will be yours, and you will feast on him.
Hmm.
Soon, sisters, very soon.
Nasıl emin? <laughs> Kardeşlerini öldürmüştük, bir bu kalmıştı.
Come out.
Hmm.
I sense your pain. I see your fear. Look about you. Feel their hatred. You slaughtered their brethren for a fistful of coin. They would see you suffer while you've lost your claws, wolf. The prophecies do not lie. You cannot survive this struggle. Zireael is dead. Naught but a small frozen corpse in an icy wilderness.
Hmm. Ciri'den bahsediyor. Senin kehanetlerine inanmıyorum.
And you are afraid. You feel fear.
You lie. I don't feel a thing anymore.
Hadi bakalım.
You've changed. You suffer. You seek death, I feel it. I know the smell of a suicide's breath. The omens do not lie. That little whore, her cursed blood.
Dokumacıyı görebilirsen be.
She slew my sisters. I am alone. Tis your doing. Despair devours you like maggots devour a corpse.
Gelsene, gel gel. Nereye kaçıyorsun aşk parçam? <clears throat>
I can't look at this.
You must die.
Stay out of it.
You've changed.
<laughs> Bizim kurt adam da geldi.
You suffer. You seek death, I feel it. I know the smell of a suicide's breath. The omens do not lie. Little whore, you wish to die, Witcher! You wish your suffering to end!
Ölecek az kaldı ya. Heh. Ne oldu? Ne oldu? Biz ölüyorduk hani. Nereye gidiyorsun? Bu sefer kaçmana izin vermeyelim. Hah. Öcümüzü aldık sonunda. Nice. Evet, sanırım Ciri'nin kolyesini bulduk. Yani Ciri öldü deniyor ama tabii ki Ciri'nin öldüğünü düşünmüyorum. Bir sonraki oyunda da epeyce yer alacağını zannediyorum. Şu an koca karının intikamını mesela birlikte alacağımızı söylemiştik. Ciri ile birlikte öldürecektik onu ama kendimizi aldık. Acaba oyun bitti mi burada? Hmm. Ay hadi. Bir son görmek istiyorum. Ah! Bitti. Wow! Oh my god! Ve bitmeden önce iki, son iki videomun da sesinde sıkıntı çıktı ya, inanamıyorum.
Adalid had many faults. He was cruel, impetuous, and pathologically ambitious. But he was a tactical genius. That's Undeniable. Commanding forces far outnumbered by his foes, he handily defeated the invader from the south.
Hmm, Radovid güneyden gelen istilacıyı kolayca yenmiş.
The Redanian eagle spread its wings, taking all the north, including Novigrad, beneath.
Tüm kuzeyi onların altına almış. Novigrad da dahil.
With victory in the war against Nilfgaard secured, Radovid proceeded to complete his vision.
Nilfgaard'a karşı savaşta zafer elde eden Radovid başlattığı cadı avına kaldığı yerden devam etti. Aferin Radovid.
As they had in Novigrad, pyres burned in Temeria and Aedirn, lands now liberated by the Redanian monarch. In the drive for moral renewal, simple hearse healers and non-humans, all supposed heretics, were murdered in droves.
Herkes toplu halde katledilmiş. Bu arada savaşta sahilleri neredeyse hiç görmedik. Farkında mısınız?
For many, freedom beneath Radovid's scepter proved more tragic than servitude to another.
Ya son savaşı çok beğenmedim galiba. Bak hiç görmedik onları çünkü. Triss falan. Hani tepede durdular, korudular bizi belki.
As long as his armies went from one victory to the next, Emhyr's subjects remained boundlessly obedient.
Görevlerini yaptılar ama hiç
When a string of humiliating defeats proved the emperor who had danced on the graves of his foes laid him to rest in a tomb of his own.
gösterilmedi. Hmm. Arkadaşlar olanlara bakın ya.
While the continent lay, unlike those who had come before her, the young queen did not raid foreign shores, looking instead to her people, tending to her land, were dull.
Hmm. Cerys başa geçmişti evet. Halkıyla topraklarıyla ilgilendi. En iyisi. Etrafa saçılmaktansa.
As for Ciri, that's hard to say, since the events on Undvik she is yet to be seen.
Hmm, söylemesi zor. Undvik'teki olayların ardından bir daha onu kimse görmedi. Ciri'yi kimsenin görmediğinden bahsediyoruz. Kesinlikle bir sonraki oyunda Ciri ortaya çıkacak yani. Evet, Andres Sapkowski'nin kitaplarına dayanıyor. Ben de bu kitapları alıp bir okumak istiyorum açıkçası arkadaşlar. Ama bir beş altı kitap falan var sanırım. Oyun gerçekten de bitti. Ay ne kadar uğraştım bitsin diye. Başka hiçbir şey oynamadım. Deli gibi bunu oynadım ya. Şimdi yan görevleri yapabilirim. Ama başka oyunlara da birazcık geçmek istiyorum. Ama bir yandan yan görevleri de oynayabilirim. Ya da belki bunları atmam arkadaşlar. Ana hikayeyi oynamış olduk çünkü. Benle oynadınız, oynamadınız. Destek oldunuz. on F P S ile beni çektiğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Rivia Geralt'ın hikayesi sona yaklaştı. Efsunger kontratları ve macera yarışında dünyaya dolaşmaya devam edebilirsin. Arkadaşlar yeni kontratlar kaldı. Yani Ciri'ye ne olduğunu bilmiyoruz. Burası bu şekilde kaldı. Görevlere bakalım isterseniz. Bakın hep işte e, Blood and White, Hearts, Hearts of Stone. Yani yan D L C'leri oynayabiliyoruz bu saatten sonra. Oyunu kaydedelim. Sizi seviyorum. Ay çok mutluyum gerçekten. Arkadaşlar benimle oyunu bitirdiğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi on F P S'e katlandığınız için lütfen kusura bakmayın. Ama inanın benim ekranımdan her şey o kadar harika görünüyor ki ben şaşkınım yani. Ne yazık ki böyle kaydolmuş oyun. Daha iyi performanslı bir bilgisayara masaüstü toplamaya niyetlendim. Gerçekten toplayabildikten sonra eminim daha keyifli videolar ortaya çıkacaktır. Daha kaliteli videolarla, daha kaliteli serilerle karşınızda olmak istiyorum. Teşekkür ediyorum yanımda olduğunuz için. Hoşça kalın. Bay bay.